Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni efsane videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün buraya güzel bir ev yapıyoruz. Yarısını ben yaptım ama geri kalanını sizlerle yapmak istedim. Neyse, hemen evimize odaklanalım. Bu arada kanala abone olup videoya like atıp bildirimleri de açmayı unutmayın. Muhammed Said'e de selamlarımı iletiyorum buradan arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada eski şehrimiz çok büyüktü. Bu şehrimiz çok daha küçük ondan. Öbür şehirki gibi yapacağım. Burayı da çok güzelleştireceğim. Siz hiç merak etmeyin. Çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak. Hepsi çok güzel olacak. Şimdi buraya kendim güzel bir villa yapıyorum. İki katlı olacak villam. Şu an tahta kaplama değil, kötülüğüne bakmayın arkadaşlar. Şu an tahta kaplama olduğu için kötü durabiliyor. Ama çok güzel bir şey yapıyorum aslında ama şu an tahta kaplama değil kötü durabiliyor. Şu an tahta kaplama diye kötü duruyor. Yoksa böyle herkes ev yapar. Daha sonra camları da ekleyeceğim daha. Bu ev bir tane YouTuber'ın evine çok benziyor. Ama ben ondan çalmadım. Yani onun evine çok benziyor. Onu da video çekmeden bir dakika önce fark ettim arkadaşlar. Neyse, çok konuşmadan videomuzu devam ettirelim. Şimdi işte geldik güzel yanına. Uhu. Ön tarafı burası olacak. Şöyle kapı tarafımızı yapalım. Evet, çok güzel oluyor. Top. Çok güzel.
Desen kaplamalar çok güzel oluyor. Ben bu evi daha önceden de yapmıştım eski şehrime, farkındaysanız. Ama onun yeşilini yapmıştım daha önceden. Şimdi de kırmızısını yapıyorum. Çünkü o zamanlar yeşil seviyordum. Şimdi de kırmızı sevmeye başladım. Tam oldu. Bu şeyleri yapıyorum çünkü hem desen olarak diye hem de cam kaplamaya yer bakıyor. Çok kolay yer ayırıyor. Aha, oluyor oluyor, çok güzel oluyor. Şimdi de şöyle koyalım. Hızlı bir şekilde tamam oldu. Dur, bu tarafa yapmış mıyım? Yok, yapmamışım. Ben bu tarafı şöyle kapatmışım, o ön taraf içinde. Balkonu falan çok güzel olacak evim. Arkadan da giriş olacak. Arka giriş de olacak. Arkadan bir giriş de yapacağım. Şöyle şurayı delik açalım ki arka girişimiz de olsun. Tamam. Ben burayı dörtlü yapacağım. Orası üçlü oldu ama burası dörtlü olacak. Allah. Heh. Duvarı fazla ekledim ya. Huh. Şimdi ay burayı kapatacaktım. Doğru, yanlışlıkla da siyahı kapatacaktım ya. Ay.
Burayı da hemen hızlı bir şekilde yapalım. Lan burada bir sorun olmuş. Ben burada bir... Oğlum ne yapmışım ben? Ne alaka üst taraf? Heh. Ben diyorum ne oluyor? Orada bir şaşırtmacı olmuş. Burada bir tane olacak bu arada. Buraya da üçlü bir tane koyacağım. Öbür ev kadar güzel değil ama bu da güzel bir ev. Şimdi içini tamamlayacağız. Ama önce burayı bir kapatalım. Aa, şu yerleri döşeyelim, ondan sonra kapatırız. Beyaz olacak. Arkadaşlar, yerleri döşedikten sonra videoyu bitireceğim. <clears throat> Geri kalan videoyu sonra yapacağım. Çünkü çok vakit kalmayacak gibi duruyor. Hemen yerleri yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bu arada döşemeyi burada yapacağız. Döşemeyi bir dahaki videoda yapacağız. Hemen hızlı bir şekilde yapıyorum, kazıyorum. Son katman. Diğer videoda evi full bitireceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup videoya abone olup videoya bir like atıp ve bildirimleri açmayı unutmayın. Muhammed Said'e tekrardan selamlarımı iletiyorum. Görüşürüz. Bay bay.